Bingöl'deyiz, Bingöl'de.
Bu tamamen doğal organik.
Bak şaşı oldum ha bak. Bak. Esmer'in adı Oya.
Bingöl dağların koynuna saklanmış bir güzellik.
Hazarşah köyünün hemen alt kısımlarında bulunan güzel adalardayız.
Gezdikçe seveceksiniz, sevdikçe gezeceksiniz.
Ana düştü.
Ada yanaşıyor.
Seyirciler. Ey bismillah. İçini görüyor musun? İçi yanıyor.
Nome vekte honyon mado, tiyoz kavurme tontur tedo.
İlk Avrupa'da coğrafi işaret alan Türk balı Bingöl balı oldu.
Bingöl şevti müjdümane.
Evet. Burada aslında adam başı bir ada var yani. Ben seni gizli sevdim.
Gündüz Gece yeni bölümüyle Pazar akşamı Kanal 7'de.
Güzel Bingöl'deyiz. Buyurun gelin beraber.